Merhaba, ben Elif. Bugün size elektriğin güvenli kullanımını anlatacağım. O zaman hadi başlayalım. Islak elle priz, fiş ve elektrik anahtarlarına dokunmamalıyız. Elektrik arızalarını uzman kişilere yaptırmalıyız. Elektrikli aletlerimizi suyla temas ettirmemeliyiz. Peki elektrikli araç gereçlerden koku ve duman yayılması durumunda ne yapmalıyız? Hemen şalteri kapatmalıyız. Yıpranmış, kopmuş ve açık kablolara asla dokunmamalıyız. Elektrik prizlerine herhangi bir cisim sokmamalıyız. Prizlere çok sayıda fiş takmamalıyız. Lütfen siz de günlük yaşantınızda elektriğin güvenli kullanımına özen gösterin.